Toksik kadınlar arkadaşlar diğer kadınların iyi ilişkilerinin olmasından nefret ederler. Bunu istemezler ve kadınların ilişkilerini bozabilmek için, yıkabilmek için ve onları da kendileri gibi huysuz, yalnız, üzgün bir kadın haline getirebilmek için arkadaşlar ellerinden gelen her şeyi yaparlar. Bu uğurda arkadaşlar kadının en büyük düşmanı yine her zaman bir kadındır arkadaşlar. Mutlu ilişkileri olan insanlar ilişkilerini korumak konusunda çok dikkatli olmak zorundalar ve ilişkilerini dış dünyadan, özellikle kıskanabilecek, bundan haset duyabilecek insanlardan uzak tutmaları gerekir. Çünkü günümüzde gerek kadınların gerek erkeklerin kıskandığı, en çok kıskandığı, en çok kafayı yediği, en çok böyle haset ettiği bir şey varsa o da mutlu bir ilişki ya da evlilik yaşayan bir çifttir. Çünkü günümüz modern narratifi kadınların ve erkeklerin bir savaş içerisinde olmasını istiyor. Birbirlerinden nefret etmesini istiyor. Ve bu yüzden arkadaşlar mesela mutlu bir erkek gördükleri zaman inseller ve mutlu bir kadın gördükleri zaman feministler kafayı yer, delirir ve bunu istemezler. Çünkü bu savaşı beslemez. Savaşın körüklenmesi için cinsiyetlerin birbirinden daha fazla nefret etmesi lazım. Dışarıda mutlu, huzurlu, iyi ilişkiler kuran insanların olması bu narratifi besleyen bir şey değil. Twitter'da şöyle bir şeyle karşılaştım ve şimdi bunu size okuyacağım. Bunlar tamamen kadınların ağızlarından çıkan itiraflar bu arada. Bir kadın şöyle bir şey yapmış. Twitter, Instagram'dan bir hesap açıyor ve bu hesapta anonim bir hesap. Hesabın kullanıcı adını da şey yazmış. O çocuk seni aldatıyor kızım. Kullanıcı adı bu. Sana istek attıysam o çocuk ile ben de konuşuyorum demektir. Girl to girl bilmeni isterim. Dikkatli ol diye bio'ya yazmış birisi anonim bir hesapla millete istek atıp kaos yaratıyor. Böyle bir şey e, yapmışlar yani ve e, bir kız bunu, bu gönderiye şöyle bir alıntı girmiş. Girdiği alıntı şu. Bir gün şu tarz mesaj alırsanız direkt anlamadan, dinlemeden, kendiniz iyi bir gözlem yapmadan hemen ayrılmayın. Geçmişte gittiğim bir kursta tesadüfen bir kadın tanımıştım. O zamanlar kadın benden yaşça büyüktü. Evli olmasına rağmen yedi sekiz sene önce ayrıldığı tüm eskilerini, ekslerini stalklıyormuş. Hatta bir ara böyle üç dört kişi oturmuş kahve içiyoruz. Dönüp bize dedi ki ben eşimle ne zaman kavga etsem canım sıkılıyor. E, fake hesaptan ekslerimin güncel sevgililerini bulup kızlara yazıyorum. Hatta telefon numaraları aynıysa özel numaradan arayıp sanki daha dün görüşmüşüz gibi cümleler kurup huzursuzluk çıkarıyorum. Bakın bunu bir kadın Diğer kadınlara arkadaş ortamında itiraf ediyor. Şok olmuştuk ya. Bazen böyle ruh hastaları da olabiliyor. İyi araştırın o yüzden. Görüyor musunuz? Gelen yorumlar da çok ilginç. Bir kullanıcı da şey yazmış. Mahallemizde evlere temizliğe giden bir kadın vardı. O da gittiği evlerde adama ait bir şey çalıp karısına mesaj atıyormuş. Kocan bana yürüdü, bunu verdi, zarturt. İnsanların boşanmasından keyif alıyormuş. Neden acaba? dört beş kişi boşanmış bunun yüzünden. Sonra bunu bir güzel dövmüşlerdi. <laughs> Taşındı gitti. Kadın, kadın şiddeti. Allah Allah. Kadın şiddeti ama böyle bir şey de var. İlginç. <laughs> Başka bir kadın şöyle söylemiş. Bacım yine kitabın ortasından konuşmuşsun. Yine çok haklısın bu konuda. İnsanların içi de pislik dolu. Zerre güvenmiyorum. Ben mutluysam ve karşıdakine söylediğine ikna olduysam dışarıda isteyen istediğini söylesin, beni ilgilendirmiyor der geçerim. Bana hayatımdaki kişinin verdiği güven, verdiği gerçeklik önemli ve sağlıklı olması önemli. Yoksa böyle manyaklar dolu zaten ortalıkta demiş. Burada bir yorum daha vardı. Onu özellikle beğenmiştim ama silmiş galiba. Bir tane kız bana da yaptılar. Saçma sapan. Neler neler yapmış kız. Şop bile yapmış. Ama ben grafik tasarımcıyım. Oha. <laughs> Düşünün. Ee, sevgiliniz var. Kız alıyor kendisini e, sevgilinizle şopluyor aynı fotoğrafta ve size mesaj gönderiyor. Diyor ki senin sevgilin beni seni benimle aldatıyor. Kadınlar birbirlerine neler yapıyorlar görüyor musunuz? Şu kadar hayatımda bunu, bunu yapan erkekler yok demiyorum bu arada. Kesinlikle vardır. Ama ben şu kadar hayatımda böyle bir şey yapan bir tane bile erkekle karşılaşmadım. Ben karşılaşmadım diye yok değil demek değil bu arada ama ben karşılaşmadım. Ama bakın neler görüyoruz burada. Çok ilginç değil mi? Neler neler var arkadaşlar. Anlayacağınız, dikkatli olun. İlişkilerinizi kime anlattığınız konusunda dikkatli olun. Ve özellikle mesela bak buradan şeyi anlayabiliriz. Erkeklerin kızlarla yaşadığı en büyük problemlerden bir tanesi toksik arkadaşlar. Biz bir, e, sizinle tanıştığımız zaman etrafınızda haset bir kız var ya, onu görüyoruz biz, onu anlıyoruz, tamam mı? Biliyoruz ki o kız seninle benim ilişkim olsun istemiyor. Tamam mı? Bundan rahatsız oluyor ve senin aklına giriyor bizi bozabilmek için. Benim bütün kötü özelliklerimi sana söylüyor, sen on, benden ayrıl diye.
Ve biz geliyoruz sana diyoruz ki bak bu kız sıkıntılı, bununla görüşme. Ee, sen de diyorsun ki sen beni kontrol ediyorsun cartürt. Hayır. Hayır. Arkadaşlarına iyi bak. Herkes senin mutlu olmanı istemiyor. Herkes senin iyi bir ilişkinin olsun, olmasını istemiyor. Özellikle bir arkadaş grubundasın. Sen bir sevgili yaptın ama yanındaki kızın sevgilisi yok. Sen mutlu oluyorsun ama o değil. Bu modellere çok dikkatli ol. Ya bu erkekler için de önemli. Herkes dikkatli olmalı. Anladınız mı? <laughs> Ve en önemlisini anlıyoruz bundan. Kadındır kurbandır, kadındır masumdur demiyoruz. Her cinsiyetin delisi var. Kadınlar da bunu biliyorlar. Ama her zaman her yerde bunu itiraf etmek işlerine gelmiyor arkadaşlar. Evet. Dinlediğiniz için teşekkürler. Ee, eğer bu bölümü beğendiyseniz ve daha fazlasının gelmesini istiyorsanız lütfen beğenmeyi, paylaşmayı, destek olmayı, cart curtu unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.